Size de kolay gelsin. İyi günler. Boran'ı tutuklamak için ellerinde en küçük bir delil bile yok. Söyler misin bana neye dayanarak tutuklayacaklar onu?
Haklısın baba. Ama adamın gözü dönmüş. Sıla'yı da beni de öldürmek için fırsat kolluyor. Peki ne yapacağız? Adamın bizi vurup suç işlemesini mi bekleyeceğiz?
Hayır, beklemeyeceğiz. Türkiye'nin, hatta gerekirse dünyanın en iyi dedektiflerini tutacağız. Asıl biz onun aldığı nefesi bile takip edeceğiz.
Sılam, haydi yavrum siz eve gidin, ben başında beklerim babanın.
Gidiyoruz ama içim hiç rahat değil.
Kızım, burada canı tehlikede olan ben değilim. Adamlar sizin peşinizde. Beni çekip vuracak değiller ya.
Haklısın ama yine de huzursuz oluyorum işte.
Hadi yavrum. Eve gidin. Biz de babanın işi bitince geleceğiz zaten. Benim de içim rahat olsun.
Bir şey olursa mutlaka ara. Korumalardan birkaçını da burada bırakıyorum zaten.
Tamam yavrum. Hadi güzel gelin. Hadi gel. Bana bak Celil Efendi. Lal mi oldun, kırklara mı karıştın bilmiyorum. Ama şunu unutma ki bizim tam 4 tane evladımız var. Hepsi de daha ana kuzusu. Yok öyle bizden kolay kolay vazgeçmek. Bizi unutmak. Bir an önce ayağa kalkıp çocuklarına kol kanat gereceksin. Yoksa iki elim ahirette bile yakandadır, bunu böyle bil.
İyi günler. 602 numaralı oda neredeydi acaba?
Şu taraftan 6. kata çıkıyorsunuz beyefendi.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Sen yiğit bir adamdır Celil Efendi. Ben bu yüzden babama karşı durdum da sana vardım. Bu adam er kişi. Beni de doğacak çocuklarımı da korur kollar dedim. Ama senin bu ettiğin iş mi Celil? Ha? Yazık değil.
Tamam. Vur yüzüme. Seni silerim. Çocuklarımı göstermem dedim diye değil bütün bunlar. Haklısın belki. Ama senin bu ettiğin de çok ağır Celil. Bana el vereceğine, töreye direneceğine, bizden de kendinden de vazgeçmen çok ağır.
Selamun aleyküm.
Yattığı gibi uyudu kerata. Bütün gece uyumadı ya, dayanamadı tabii çocuk. Narinim, sen ben duydun.
Abim İstanbul'da. Değil. Azad'ım bak babam başına gelenlere. Bizim yüzümüzden ne hallere düştü. Anam desen toprağından, hayatından vazgeçti. Emir şimdi olanları kaldıramıyor. Hele biraz büyüsün. Onu da dolduracaklar. Anamla babamı her gece rüyamda görüyorum. Onlara hesabımı artık ne bu diyarda ne öte diyarda verebileceğim. Ne yaparsam yapayım haklarını helal etmeyecekler.
Doğru diyorsun Narinim. İstemeden ailelerimizi de perişan ettik. Ama ne yapalım? Ne gelir artık elimizden?
Gidelim. Çıkalım abimin karşısına.
Olmaz Narinim. Bunun babamın yaptığından ne farkı kalır? Ha el ele tutuşup atlamışız bir yerden, ha abinin karşısına çıkmışız.
Elbet farkı olur Azat. O zaman sadece biz ölürüz.
Narinim sen ne diyorsun? Beni korkutma şimdi, vazgeçmek neden?
Yoruldum Azat. Vallahi yoruldum.
Onca aydır nefesini ensemde hissetmekten yoruldum. Her gece ürpererek sıçramaktan yoruldum. Abime yaşattığım acı yetmezmiş gibi. Onca insan bizim yüzümüzden perişan olmasından yoruldum. Ben bu vebali daha fazla kaldıramıyorum Azat.
Şşş, sus artık. Ölümün lafını etme. Unut ölümü. Çünkü biz yaşayacağız Narin'im. Çocuklarımız olacak. Bunları beraber büyüteceğiz. Seninle el ele yaşlanacağız Narin'im.
Bu mümkün sence?
Biz birbirimize tutunduğumuz sürece mümkün. Narin bakışlı.
Celil Efendi'yi iyi gördüm Bedar Ana. Doktor ne dedi?
Biz de daha bir şey bilmiyoruz ağam. Bir sürü tahlil yapıldı. Onların sonucunu bekliyoruz.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Benim de yapabileceğim bir şey olursa bileyim.
Sağ ol ağam.
Ben gideyim artık. Tekrar geçmiş olsun.
Ayağına sağlık ağam. Ben seni geçireyim. Geldiğin için sağ ol. Bize güç verdin.
Ne demek? Biz akrabayız. Dediğim gibi herhangi bir şeye ihtiyaç duyarsanız arayın.
Sağ ol. Boran, sen beni bilirsin, ben seni bilirim. Oğlum sayarım seni de. Seni de kurban ettiler bu törelere. Yoksa sen tetik çekecek kişi değilsin.
Ben de seni anam sayarım. Ama öyle zaman geliyor ki insan sandığı kişi olmadığını görüyor. Şu birkaç gündür yaptıklarımı asla yapmam derdim. Ama yaptırıyorlar.
Bilirim, doğru yapmadılar. Senin yüzünü yere eğdiler. Ama inan senin kötülüğün için yapmadılar.
Ben buraya bunları konuşmaya gelmedim Bedar Ana. Artık söz ağızdan çıktı. Gidilecek yol benim için de onlar için de bellidir. Dönüşü yok.
Artık hiçbir şey yok. Ben de yokum. Bu gördüğüm bir hayal. Çoktan ölmüş olan bir adamın hayali sadece.
Sen öyle diyorsan bana diyecek bir söz düşmez zaten.
Tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun.